Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli dostlar. Yine bir tane güzel boz yavru kızması dişi tek aldık. Yeni yeni havayı bitirdi, aşağıya çalışmaya başladı. Bakalım çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaş. Hadi bakalım. Yine şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerini göstereyim arkadaşlar.
Abo bu ne yapıyor la?
Dur lan dur.
Bu ne yaptı la abi?
Geziyor.
O nasıl atıyor la öyle?
Çöktüm 3 tane var.
Evet arkadaşlar.
Nereye attı la öyle abi? Baba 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 baba.
İstanbul'un <laughs> sevilen kuşçusu ALİCAN AKCASU. Alican hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyi abi, sen ne yaptın?
Arkadaşlar Alican ziyaretimize gelmiş.
Kuş izlemeye geldik.
Alican yalnız biraz kilo almışsın yeğenim.
Evet şeyden.
Geldi la geldi.
Bak.
Ben de oynayayım istersen abi. Tak. <laughs> Ben de oynayayım. Nereye çekebilirsin yani. <laughs>
Arkadaşlar zaten çoğunuz Alican'ı tanıyorsunuz. Alican'da olan, Alican'ı takip eden arkadaşlar bende de var. Alican'dan da çok takipçi geldi.
Evet. Boz dumanlı takkalı dişiyi oynayınca herkes <laughs> bu kuşun sahibi kim? Bu kuşun sahibi kim?
Çek çek.
Maşallah.
Bu daha yeni başladı. Ve tam hazır bir kuş değil ama 3 aydır bunu havayı başta tabanlı, çift tabanlı oynayan bir kuş.
Daha 3 tane vurdu geçen gün. Bak 1, 2. Dün değil evvelsi gün attığın kuş değil mi abi? 3 tane tavan bırak.
Bu.
Giderken. Çok hızlı oynuyor ya maşallah.
Bu. Kardeşim sen de hoş geldin.
Allah.
Arkadaşımız kuşçu değil.
Allah emeğine zayi versin.
Alican'la beraber.
Zayi vermesin abi. Ben kuşçuyum. Bir söz söyleyeyim mi?
Alican bak attı. Alican attı geliyor.
Va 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 va. Kafamı yediğim lan.
Sen sakin ol. O hedefini bulur.
Kafamı eğeyim de abi gel.
O hedefini bulur. Cevizin üstünden.
Aha geldi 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 geldi. Hop, of. Maşallah. Çekeyim çekeyim.
Sakin lan.
Bir söz söyleyeyim mi abi sana?
Ayağını takıyor Caner.
Abi iki ayağında da boncuk var.
Ha.
Zaten bu kuşların geninde var abi ayak takma ama.
Evet ben hatırlıyorum. Ben hepsini biliyorum abi vallahi.
Atışlı.
Abi ne attı la öyle? Ne attı la öyle?
İndirir indirir.
Abi maşallah.
Oo. Evet arkadaşlar.
Caner abi iyi attı ha.
Kuş indi. Şimdi hemen peşine bir tane daha kuş bırakacağız.
Sen anlıyor musun sen abi?
Yürü git ya Birol abi. Harbiden mi? Kaynatmıyor ha bende. Vallahi kaynatmıyor.
Yeni bir yavru tam olmuş değil. Yeni yeni aşağıya çalışmaya başladı. <clears throat> Alican gel.
Maşallah abi Allah.
Senin sorduğun dişi, sendeki dişinin annesi miydi? He, anne tarafından ebesi. Boz dumanlı benekli dişi var ya.
Güzel kuş, ben sevdim onu zaten. Onu istiyordum ya. Vermedin ya onu, peşinden koşturdum ben.
Evet.
Vermem vermem.
Arkadaşlar Alican kardeşim de bizim beslediğimiz soy kuşlardan besliyor. Alican memnunsun değil mi kuşlardan?
Abi memnun olmasak besler miyiz Canan abi ya? Besliyoruz elhamdülillah, güzel kuşlar.
Vallahi biz de <clears throat> severek besliyoruz.
Takka perçem kuyruklar vardı o zaman Ali'nin zamanında.
O erkeğim zaten efsane bir erkekti. Tek kusuru neydi biliyor musun? Sesi kırıktı. Sesi kırık olmasa ben onun üstüne atan kuş görmemiştim.
Ne? Neyi oynuyordu lan abi?
Aynen.
Kanadını kesiyor, çekiyordun, tekrar oynuyordu aynı.
Aynen. Çok iyi bir kuştu.
Yani onu ilk tanıştığımız zaman şey yapmıştım seninle.
Evet.
Görmüştüm.
Biz Alican'ın arkadaşlar benim Ulus, Ankara Ulus Akvaryumcular Çarşısı'nda dükkanım vardı. Orada tanışmıştık. Güzel bir dostluğumuz, abi kardeşliğimiz var. Alican işte bunlarla biz de vakit geçiriyoruz.
Maşallah.
İşimizi şöyle.
Bozkirli akkuyruk ay.
Alican onlar yeni bir çalışma yaptık. Bir çift Kayseri, bir tane Kayseri'ye gönderdik. Çok güzel oynadı. Kayseri'de biraz kuşçuluk zor. Bu götleyip bel kırma olayı varmış. Başlayan kuşlar da diskalifiye olmuş. Adam çok ciddi oynadığını söyledi.
Evet orada şeymiş.
O yüzden birleştirdik. Bir takım da biz alalım dedik. Şu anda uçuruyorum. Güzel uçuyorlar, neşeli uçuyorlar.
O bozbenekli takkalı olan senin kuşların mı da yanına tayalıyor?
Hangisi?
O dişi vardı ya benim böyle geldi diye.
İşte anneleri o.
He.
Anneleri o. Babaları da bozkirli, takkalı, akkuyruk bir erkek var. Rahmetli bir amcamız var. Ankara'da meşhur. Onun kuşlarının ismini söylemeyeyim burada. Onun kuşlarında. Güzel, çok güzel var. Bir tanesi de burada bizim o kuşları veren amca da uçuyor.
Birisi akkuyruk atmış, biri de şey mi atmış?
Biri akkuyruk, biri düz. Akkuyruk olan babaya atmış. O erkek, öbürü dişi.
Şu dişi ne? Şey bu bozdumanlı takkalı var ya.
En büyük dişi.
Ha o yumurtluyor mu şimdi yani?
9 yaşındaki dişi. Yumurtluyor. Aşağı indirdim. Ondan işte yavru alacağız bakalım.
Vay be. Bir zamanlar tek boz dumanlı boz kirli uçardı burada. Boz moz yoktu yani.
Aynen, aynen. Ya onlar benim en sevdiğim kuşlar. 7 yıldır benim elimde o kuş. Sayısız yavru uçurdum.
Erkeği de bende.
Yok, oğlu sende.
Oğlum
Yok, erkeği değil. Erkek olan 32 taklanın falan erkek kardeşi sendeki. Kanadı kırılan dişinin.
o değil abi. İki tane erkek var ya. Biri 7 yaş 8 yaşında.
Ha, orijinal erkeği sende doğru. Orijinal erkeği sende doğru doğru.
<laughs> 8 yaşında olan erkek bende.
Doğru. O aynen doğru. Orijinal erkek sende, benekli takkalı. Benim aklım boz dumanlı takkalıya gitti.
Sen diğer bozdan bozdumandan çıkan diyorsun.
Evet, evet.
Değil mi?
Orijinal erkek sende. Şimdi bir kuş daha bırakacağız arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Alican, söylemek istediğin
Hadi bırak da izleyelim. Söylemek istediğim abi senin kanalına demek destek olsunlar. Sen Allah razı olsun.
sana da olsun. Senin kanalın neydi?
ALİCAN AKCASU.
Arkadaşlar Alican kardeşimi de takip edebilirsiniz. Çok güzel kuşlar uçuruyor.
Yani tek YouTuber olarak sende şey var Caner abi.
<clears throat> Ya biz daha YouTuber değil, biz daha çömeziz.
Yok ya olsun sen gönüllerde tahtı kurmuş dürüst bir kuşçusun. Niye dersen kendi kuşlarını çekiyorsun atıyorsun bak mesela hep.
Aynen.
Tek bir de çevrendeki dostlarını şey yapıyorsun Caner abi.
Aynen.
Başka gerek
Ya bu işi inanın kolay görünüyor ama doğru, çok zor, çok zor.
kolay zannet değil vallahi çok zor. Çok zor.
Dünyanın en zor işi ne biliyor musun? Taklacı oyun kuşu oynatmak.
Evet. Vallahi zaman, mekan, imkan. Bu üçü olmadığı zaman hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Elhamdülillah bizim abi bize sabır sabır sabır.
Sabır bir de. Sabır en büyük silahtır arkadaşlar kuşta.
Evet. Sabır sabır sabır.
Bu aylarda kuşlarınızı mümkün mertebe yormayın, üzmeyin.
Dişi erkek ayırın.
Taklayı çevittirin, bildiğiniz kuşları yormayın diyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bozda biraz sık var.